Büyük yalancısın.
Niye yalan konuşuyorsun?
Abi bak fark ettin mi?
Ben sizden yalancısını görmedim.
Sana dedim. Çok büyük yalancısın.
Altar'la ilgili emir geldi demişim. Gönder demişlermiş bana.
Emir değil. Emir değil.
Öyle diyorsun.
Çoktan giderdin dedin. Ben dışarıdan gelen bilgilere dirayet gösterseydim sen buradan çoktan giderdin dedi.
Tamam. Altar'ın yapmış olduğu isyankar hareketlerden dolayı.
Bak işte bak ben onu söyledim burada.
Sen niye onu
Bak ama sen diyorsun ki emir
Yok dedin.
kötülüyorsun ki yani onu?
Hepsinden haberim var.
geldi diyorsun. Emir geldi diyorsun.
Hepsinden.
Ayağını kaydırdınız diyorsun.
Bak seni uyarıyorum çocuk.
Bilmem ne diyorsun.
Seni uyarıyorum. Akıllı ol.
Biz onu hep koruduk. Biz onu hep koruduk.
Akıllı ol. Seni var ya hüngür hüngür ağlatırım.
Semih, adamlara açıklama yapmaya başladım ve isyankar misyankar diye şöyle geldi böyle geldi Semih ya.
Biz seni hep koruduk Altar. Biz seni hep koruduk Altar. Biz seni hep koruduk.
Yani niye, ne gerek var? İkinize de söylüyorum yani, ne gerek var bu insanlara prim vermeye? 5 gün boyunca potada...
Ne oldu hanımefendi? Aklın başına mı geldi?
5 gün boyunca bana mı saldırıyorsun şimdi?
Aklın başına mı geldi? Kaan'ın elemesinden beri konuşuyordun.
Allah. Yazıklar olsun.
Kaan'ın elemesinden beri konuşuyordun.
Yandık. Yandık.
Semih bak herkese saldırıyorsun sıra sıra.
Ha, ne oldu?
Yandık.
Bugün kavga etmediğin kişi kalmadı Semih.
Ne oldu? Ne oldu?
Farkında mısın? Bugün kavga etmediğin kişi kalmadı ya.
Ne oldu? Murat.
Son düzlük diye midir ne bileyim ekran var diye midir yani.
Öyle mi? Öyle mi Altar?
Kavga etmediğin kişi kalmadı ya. Şimdi kız orada oturuyor, kıza şey yaptın.
Altar.
Kız seni korudu etti bugün bir de.
Kıza ne yaptım? Kıza ne yaptım? Kız laf atıp duruyor bir saattir bana.
Kıza işte bilmem ne aklım başına mı falan geldi.
Şimdi mi aklınız başınıza geldi?
Benim aklım başımda her zaman zaten.
Ha?
Ya sabır ya,
Ben doğruları söylüyorum.
Şimdi mi aklınız başınıza geldi?
ya sabır ya.
Gerçekleri söylüyorum Semih.
Şeytan diyor ki çıldırtıyorsun işte böyle insanları ya.
Hadi.
Konuşturtacaksın şimdi beni.
Hadi.
İkinize de söylüyorum.
Hadi.
Ne prim veriyorsunuz diyorum ya.
Hadi. Ne oldu?
Ben 5 gün boyunca bunları mı dinleyeceğim potada?
Ne oldu? Biz dinliyoruz.
Çünkü sen benim yanımda olmadığın için ben her gün bunlardan laf yiyorum ya.
Biz dinliyoruz. Sizin konuşmalarınızı biz çok dinledik.
Laf yiyorum ya.
Biz çok dinledik sizin konuşmalarınızı.
Laf yiyorum her gün.
Kaan'ın elenmesinden beri adamlara devamlı açıklama yaptınız ikiniz de. Beni konuşturma şimdi.
Sen az önce açıklama yapıyordun, yok emir mi verdim selam listesi
Bana ne ya?
Tamam mı?
şudur budur falan diye.
Tamam mı?
Yazıklar olsun ya.
Gidin.
Gerçekten yani yazıklar olsun.
Kuretülen sakın girme bu toplara, ben sana söylüyorum.
Tamam, yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum yani.
Sakın girme.
Bir şey demiyorum yani.
Sakın girme.
Yani gerçekten yazıklar olsun. İkinize de.
Adamların önünde bizi üstü kapalı tehdit ettin ya, fırtına geliyor şöyle geliyor demediğin o iftira attın ya.
İkinize de.
Öyle mi?
Benim eleme hakkında o adamlarla bir şey
Herkes sıkışınca
Üstü kapalı tehdit mi ettim?
konuşmayacağımı sen de biliyorsun.
beni atıyor ortaya. Herkes yani.
Buradan koku geliyor bilmem ne geliyor.
Bak hala buradasın Altar. Hala buradasın. Şükret ya, bir kere şükretmeyi öğren.
Ben şükrediyorum zaten.
Hala buradasın.
Türk milletine şükrediyorum beni burada tuttukları için.
Hala buradasın.
Ama sen öyle bir algı yaratmaya çalışıyorsun ki sanki her gün sen tutuyorsun beni.
Hala buradasın. Hala buradasın Altar.
3 hafta önce dedin ki Altar elenirsin dedin yarın.
Altar.
3 hafta oldu.
Kimle çıktın potaya? Potaya kimle çıktın?
Hemen çeviriyorsun.
Susuyorsun olmuyor, konuşuyorsun
Kim ne oldu bilmem ne
Noyan'la mı çıktın?
olmuyor.
oldu.
Buket'le mi
O
Objektif oluyorsun yine
çıktın? Kimle çıktın?
oldu bu oldu.
olmuyor.
Ahmet oldu Mehmet oldu.
Arada kalan yine sen oluyorsun.
Allah bana final gazetesi yazmayı nasip etti sonuçta.
Vallahi orada kapışırsınız. Karşınızda işte bak görüyorum.
Final gazetesi yazıyor muyum? Ben yazıyorum.
Serkan, Tuncay, Taklacı sen. Kapışın, bana ne? Kim kimi yerse.
Yazıyor muyum? Yazmıyor muyum?
Kim kimi yerse kapışın. Kapışın, bana ne ya? Kim kimi yerse. Bana ne?